Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte futbol testi yapıyoruz. Futbol testini bilemeyenler puan yazıyoruz. Yani kağıda.
Sen bir koş kağıt getir istersen.
Aynen getiriyorum.
Bir saniye.
Efekti.
Hop.
Hop.
Geç.
Hop. Geç.
Arkadaşlar kağıdımızı getirdik.
Oo. Getirdik.
Her soru başına bir puan alacağız.
Bir puan. Ve
Her soru bilemediğimizde de bir puan sileceğiz. O zaman videomuzu başlatalım.
aynen.
Kanalına hoş geldiniz.
Biraz sardıralım. Heh.
Aynen. Başlıyor.
İlk soruyla başlayalım. Kenan
Durdurma, durdurma. Sesini kıstım full.
Kenan Yıldız hangi takımda?
Ben B diyorum.
Ben de Juventus diyorum.
Ve doğru cevap 1 puan.
Doğru. Ve ikinci sorumu. Resimdeki futbolcu kimdir?
Neymar.
Bence de Neymar. Çok kolay ya. Easy.
Arda Turan diyelim şimdi.
Aynen Arda Turan.
1 puan doğru cevap. Evet.
Evet.
1 puan.
Biliyoruz da yani.
Resimdeki futbolcu kim?
Yani Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Goatlardan bir tanesi.
Aynen öbür gol da Messi.
Ben niye gözükmüyorum?
<laughs> Evet Ronaldo doğru.
Hı.
Bak oğlum reklamı.
Terbiyesiz.
Dur.
Pardon arkadaşlar, reklam geldi.
Reklam geldi.
Biz de durdurmak zorunda kaldık.
Ha bu hangi takım?
En sevmediğim takımlardan bir tanesi Galatasaray.
Oğlum bir sus ya.
Konuşma.
Deme bak bunu. Bunu deme.
De. Tamam hadi. Sen bilirsin.
Galatasaray.
Ben de Galatasaraylıyım. Tamam.
Arda Güler hangi takımda? Onun üstünde logo bile var. Logo yok da yani şey.
Tabi Arsenal zaten kırmızı renkli forması var.
Aynen Arsenal. Real Madrid.
Real Madrid cevap. Barcelona'da da kırmızı mavi.
Mavi mavi. Aynen.
Cevap Real Madrid, 1 puan veriyoruz yine.
Bir puan bir puan. Mauro Icardi nereli?
Mauro Icardi Arjantinli.
Arjantin.
Hatta Messi Icardi'yi takıma istemiyor, milli takıma.
Aynen.
Çünkü bir şey yaşıyorlar aralarında, söylemiyor.
Evet.
Araştırıp öğrenebilirsiniz.
Kavga. Bu hangi takım logosudur? Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Yine benim tuttuğum bir takım değil.
Aynen.
Ve Fenerbahçe bitti. Bu futbolcu kim? Messi.
Lionel Messi.
İkinci olarak da gel.
Lionel Andres Maradona Messi.
Maradona değil, Iniesta.
Ay pardon, Messi. 1-1. Mbappe nereli? Şimdi arkadaşlar cevap Fransa'da.
Fransa.
Aslında Mbappe Fransız değil.
Kamerun mu?
Kamerun.
Aynen.
Ya aslı Fransa, Kamerunlu.
Herhalde. Aynen.
Kamerun'da doğdu.
Normalde Kamerun.
Yine bir puanlarımızı yazdım.
Resimdeki futbolcu kimdi? Galatasaray'ın efsanesi.
Galatasaray bir numaralı kaptanı Fernando Muslera.
Aynen de öyle. Aa, bir de Tottenham maçı var. Tottenham maçını izleyecek olan var.
Bu arada arkadaşlar Beşiktaş Galatasaray maçı kaç kaç biter yazın yorumlara.
Yoruma. Aynen. Oğlum bu maç nasıl dönecek? Oğlum Trabzonspor stadyumu hangi nerededir?
Tüpraş diyorum ben.
Tüpraş. Papara papara.
İyi izle.
Tüpraş olabilir. Papara!
Yapma. Ben puan siliyorum sana.
Bu. Puan sil, ben puan ekleniyorum. Resimdeki takım hangisi?
Beşiktaş. Yine tuttuğum takım değil.
Beşiktaş.
Yine tuttuğum takım değil.
Geliyor lan senin takım.
Niye gelsin oğlum hiç bak.
Aynen.
Trabzon'u da bildim.
Galatasaray'ın kaptanı kimdi? Fernando
Muslera yok sandım.
Muslera.
Muslera. Kerem Aktürkoğlu zaten gitti.
Muslera. Aynen Kerem.
Bu eski test olduğu için.
Muslera. Abi Muslera. Muslera puan ekliyor. Muslera puan.
Tamam ikimizin de siliyorum. Ama doğru aslında Muslera da.
Oo. Oğlum yazıyor lan. Fenerbahçe bak sen yazıyorsun.
Bir direkt yazalım.
Fener.
Cevap zaten şurada belli.
Aynen 1907 yazıyor.
Cevap şurada belli zaten.
Dur.
1907 cevap.
Aynen durdurak. Aynen. Dur ya geri. Lan boş ver.
Dur dur. Cevap C.
Ceyhan. Silgi.
C.
Oğlum işaretliyoruz. Oğlum ben puanı yazıyorum.
Bunu kapatayım bir dakika. Sen bir şey yapma. Bu arada cevap şey az önce soruya şey silmedik.
Aynen.
Arda gel.
Arda Güler nereli?
Ben Ankara diyorum.
Ben de Ankara diyorum.
Sen Gençler Birliği altyapısından çıktığı için.
Gerçekten biliyorum. Aynen Gençler Birliği'de.
Doğru.
Ankara.
Karama.
Galatasaray kuruluşu hangi yıl? Oğlum yazıyor ya.
1905. Abi logo
Yazmayın.
1905.
Şurada yazıyor.
5
Görüyorsunuz ya. Kolay soru.
kopya veriyorlar terbi.
Aynen kopya veriyorum.
Türkiye'nin en eski futbol takımı.
Of Beşiktaş.
Beşiktaş değil. Sen Beşiktaş.
Beyaz çorap.
Siyah çor.
Beyaz çorap.
Sil bakalım bir puan.
Olur. Siyah çor. Ya. Reklam geldi arkadaşlar. 2 dakika durdurdum.
Yine kusura bakmayın.
Aynen, kusura bakmayın.
Ronaldo hangi takımda kaptanlığı yapıyor?
Kaptanlığı yapıyor. Portekiz.
Portekiz.
Juventus ne alaka?
Al Nassr olması gerekiyor ama Portekiz.
Aynen anlasın da. Eski Portekiz.
Bir puan.
Oğlum Juventus'lar kim niye?
Şu anda berabere gidiyoruz.
Kim? Aynen. Beşiktaş 1900.
1903 şurada yine yazıyor.
Abi yazmayın. Bak şurada yazıyor yani.
Ben bir puanları ekledim.
Kapı gibi. Benim de ekledim değil mi?
Ekledim ikimiz.
<coughs> Bu arada hastayım. Bir ay çok yormayın.
Bu arada arkadaşlar oyun fikirlerinizi bekliyoruz. Anketi bakmadığım için.
Resimdeki futbolcu kim? Bunu bilmeyen futbolcu. Türk yani Türk değil yani futbol bilmiyor. Volkan Demirel.
Volkan Kaptan Demirel.
Aynen Volkan Kaptan Demirel.
Sizi Sevilla'da
Of Ronaldo'nun şeyi var ya. Fenerbahçe'nin kaç yıldızı var?
3.
3.
Ya
Oğlum yazıyor.
şey resmi olmayarak 5 yıldız var.
5. 5 yıldızı var da yani.
19 şampiyonluklar olduğu için 3 yıldız var. Hep ikimiz de bildik.
Resimdeki
Barcelona.
Barcelona. Kolay. Ya abi kaybeden tokat yesin mi?
Tamam mı? Kabul ediyorum.
Oy. Bak senin için yapıyorum. Sizin için. Bak sen, hey sen.
Bu arada cevap Al-Nassr.
Bu videoyu durdur ve like at. Ronaldo hangi takımdadır?
Al-Nassr.
El Nasır.
Al-Nassr. Sen de benim niye puanlarım böyle oldu? 1, 2, 3, 4, 5.
Oo. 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 Resimdeki Icardi geç.
Bunu bilmiyorum. Mauro Emanuel Rivero Icardi tabii.
Rivero Icardi. Tabi tabi.
Bu arada arkadaşlar ifşa göstereceğim size. Logosunu gösterecektim de istemiyorum, tamam. Hangi takımlı olduğunu gösterecek. Fenerbahçe'nin başkanı
Ali Koç. Fatih Terim kanka aynı.
Fatih Terim, Panathinaikos'un başkanıydı Ali Koç.
Ali Koç.
Ali Şen zaten bilmiyorum kim o.
Ali Şen'i bilmiyor musun?
Yok.
Ya yaşlı bir adam.
Yok.
Resimdeki futbolcu kim? Oğlum daha iyi çıkıyor. Arda Güler hangi takım?
Neymar dermişim, Icardi dermişim, bilirsem seni devermişim Arda Güler.
Arda Güler.
Doğru. Bir.
Oğlum dur.
Messi'nin kaç adet Dünya Kupası kazanmıştır?
Messi kupa diyor.
Ha kupaymış lan.
Kupa diyor.
Yanlış oğlum hepsi.
37. Doğru.
36.
Abi! Tokat yiyeceğim.
Şimdi değil.
Resmi.
En sonunda.
Abi sen Pele.
Pele, Alex Suarez.
Pele diyorsun değil mi?
Yo Suarez diyordu bu.
Suarez hayır.
Pele bir kere Barcelona'da oynamadı. Alex de oynamadı. Suarez oynadı.
Alex Souza Fenerbahçe.
Süper Lig'de şampiyon olan takım hangisi?
Galatasaray. Bursa olursa Galatasaray'a veriyorum.
Galatasaray. Bu seneye soruyor herhalde. Evet.
Galatasaray.
Bu seneye soruyor.
Bu sene kim şampiyon olacak? Yani bence Galatasaray.
Bence Beşiktaş. Ali. Oğlum bu adam teknik direktör değil, başkan. Ali Koç.
Aynen doğru Ali Koç.
Sen niye bunu çek?
Yok şey yapalım. Saçlar.
Aslında sen benden kopya çekiyorsun.
Yo yalan. Tamam ilk bunu kim bildi? Messi hangi takımda? Inter Miami. Hadi bak.
Inter Miami.
Hadi bak.
Yo biliyordum. Bilemedim vallahi ben.
<laughs>
Abi ilk yer olmasın ya. Bu sefer
Inter Miami çok kolay oğlum.
Bu arada arkadaşlar sonra Google'dan kendi hangi futbolcu
Ananı avradını.
ya
Geç bro geç.
Icardi'nin eşi Wanda Nara.
Ben bunu geçiyorum.
Oğlum gördüler ki.
Moralim bozuldu vallahi.
Wanda Nara. Bu arada Icardi ile yine barıştılar, onu da söyleyeyim.
Hakikaten lan diyorum var. Ya.
Ya reklamında.
Reklam geldi yine, kusura bakma.
Resimdeki futbolcu Cenk Tosun.
Cenk Tosun.
Beşiktaş'tan Fener'e imza attı.
Oğlum o nasıl goldü la?
Benfica'ya attı, müthiş bir gol var.
Aynen Benfica. O gol olmasaydı diyor ya açıklaması. O gol olmaz.
Hasan.
<laughs> Yerisindeki takım hangi logosu?
Inter Milan.
Milan. Milan.
Pardon lan, Inter Milan değil, normal Milan. Hayır, hayır.
Ya lan. <laughs>
Şıklarda yok. Şıklarda yok abi. Şıklarda yok, ağlamayacağız.
Abi kaç?
2-1 öndeyim ben. Sen Fatih Terim.
Hayır.
İmparator aramız.
İmparator. <laughs> Araba.
Hasan Arat var oğlum.
Geç ya. İmparator.
Hatay.
Hatay Spor'un Demirel.
Volkan. The babanız.
Oba.
Demirel. Tabii oğlum. Tespitin 40 soru var büyük ihtimalle. Tahminim.
Aynen.
40 soru falan var.
Türkiye'nin en üst.
Süper Lig.
Süper.
En düşük ligi ne?
TFF 3.
Bal Ligi bu.
Ballı gibi.
Evet.
İnşallah sorularda çıkar.
Bilemedin derim abi bana.
Yo. Değil mi?
Al Hilal.
Al Hilal.
Bu arada arkadaşlar <laughs> bizim üstte bizim yan taraf yan odada çivi çakıyorlar da oradan ses geliyor pardon.
Ne var? <laughs> Gelmemiş de olabilir mi? Erling Haaland nerelidir? Abi Haaland adamdır.
Norveç.
Norveç.
Haaland'ın aslı İngiltere ama Norveç seçiyor milli takımda.
Oğlum daha mantıklı. Norveç domat. Allah.
Domaltıyor mu?
<laughs> Ya ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Şimdi testlere geçelim. Evet arkadaşlar, testimizi açtık. Şuraya gel.
Aynen, hangi futbolcu? İlk abim başlıyor.
İlk ben yapıyorum.
Aynen de öyle.
Hakem düdüğü çalmadan önce hangi takımı tuttuğunu öğrenelim. Çal düdüğünü.
Abi kapat burayı, kapat kapat.
Diğer.
Abi burayı özel.
Ne özel oğlum?
Özel oğlum. Linç atar.
Diğer dedim oğlum, bir şey olmaz.
Aynen diğerden düşün.
Sen işaretlemesin orada.
Aynen ben orayı işaretlemem.
Şimdi başlayabiliriz. Oynayacağım maçtan önce soyunma odasında neler yaparsın?
Of.
Maç başlamadan önce kafamda kısa bir maç yaparım ve nasıl oynamam gerektiğini düşünürüm. Takım arkadaşlarımla şakalaşırım ve gerginliğimi atarım. Kendimi motive etmek için yüksek sesle müzik dinlerim.
Sence? Hayır.
Şimdi şunu zaten yapma. Ben müzik dinlemeyi seven bir insan değilim.
Aynen müzik sevmiyorum abi.
Yani şunu yaparım büyük ihtimalle.
Aynen yapar. Bu ne oğlum?
Maçtan önce ne kadar sürede ısınma bekliyor?
Isınma. Oğlum çok pis lan. Oğlum ne yapıyorsun?
5 dakika ısınmam sonra.
Neymar lan herhalde. Neymar'ın ayağı o kadar uzun mu?
Neymar'ım manyak, Neymar.
Kafası kadar.
Antrenmanda yeni bir taktik deniyorsun ve işler yolunda gitmiyor. Ne yaparsın? Taktik değiştiririm, bütün gücümle hücuma geçerim. Taktik üzerinde takım. Şu.
Öbür şeyi de okuyor. Ha bunu.
Kendi oyun tarzımda en iyi şekilde uygulamaya çalışıyorum.
Ha.
Maç başladı. Dur lan.
Arkadaşlar bu şey bunu ulaşmak istiyorsanız buna Google'a diyorsunuz ki hangi futbolcusunun test diye yazıyorsunuz, en üstte çıkıyor. Bu bilgilendirme için de abim devam ediyor.
Maç başladı ve sahada agresif bir oyuncu sana sert bir faul yapıyor. Aynısını ben de ona yaparım.
Of. Abi niye okumuyor?
Nasıl penaltı atışı yaptığını öğrenebilir miyiz? Topu sert vururum, kaleci içeri kaleci rakipten tam ters köşe vururum. Soğukkanlı bir şekilde orta sertlikte bir vuruş yaparım.
Oo, abi çok soğuk
Maçın son dakikalarında takımın galibiyeti kaçıyor diyelim. Ne yaparsın?
Yani bir
Herkes öne alırım.
O yüzden doğaçlama oynarım. Oyunu kazanmak da var, kaybetmek de. Defansa çekilir, rakibin gol atmasını engellerim.
Aynen.
Topu alıp son bir hamleyle kaleye giderim. Şu.
Öbürünü de ben okuyayım. Takım arkadaşına pas vererek gol şansı yaratırım.
Yarar. Futbol oynarken hangi pozisyonda kendini daha rahat hissedersin?
Ha.
Ben defans oyuncusuyum. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim.
Genelde kale.
Ben her yerde oynayabiliyorum genellikle.
Aynen.
Forvet de oynayabiliyorum ama şöyle forvet dediğin hızlı olması lazım. Ama ben de o hız konusunda sıkıntı yaşıyorum. O yüzden forvet yapmayacağım.
O.
Defansı da oynayabiliyorum.
Ne?
Sadece kayamıyorum insanlara. Aynen kayamıyorum. Orta sahada oynarım ama defansif orta saha.
Aynen.
Kalede de oynayabiliyorum. Ama benim ana mevkim defans olduğu için defans işaretleyeceğim.
Aynen ya, ben de
Peki zor bir maç. Peki zor bir maçın ardından ne yaparsın? Şöyle bir şey yap.
ben okuyayım. Ha.
Maç çıkışı takım arkadaşı.
Hemen eve giderim ya. Oynamış gibi bir maçın üzerine tartışamam. Takım arkadaşlarla beraber maçı tartışırız. Maç çıkışı takım arkadaşlarımla dinlenmek için bir yere geçeriz.
Son sorudayız. Futbol dışında hangi hobin var? Müzik, bilgisayar oyunları sarıyorum. Alt seçenekleri de var galiba. Genelde spor yaparım. Bunda basketbol oynuyorum. George Hacı çıktı.
Oo Hacı.
Hacı stoper değil.
Hacı stoper olabilir gel. Ben geçiyorum bu sefer, sayfa yenileyim. Vuu, şimdi ben de.
İn aşağı in.
Hangi efsane futbol? Abi dur.
Bir dakika dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir teste geldik. Bunu da kardeşim yapacak.
Aynen. Evet. Öncelikle söyle bakalım. Sence futbolda bu unsurlardan hangisi daha önemli?
Sen forvet gel, ben sana söyleyeyim.
Ben forvet önemli değil, orta saha.
Ha, önemli olanı mı söylüyorsun?
Aynen. Orta saha daha mantıklı.
Bence kaleci önemli forvet.
Bunlardan sonra da seni daha mutlu edecek diye bir şey sorsak diyor herhalde.
Aşağı in, seçenekler var.
Aynen, indim aşağı. Takımın şampiyon olması, takımın Avrupa'da tur atlaması, en çok sevdiğim oyuncu transfer etmemiz, altyapıda genç yıldız adaylara yetişebilme, biz olamıyorsak en sevdiğim takım arkadaşım takımın da şampiyon olması.
Ya Fenerbahçe sevmiyorsun ya. Onun şampiyon olamamasını sor.
Aynen onun gibi bir şey. Takımın seyir zevkinde üst düzey bir futbol oynaması.
Belli canım.
Abi şampiyon olalım. Şampiyon olalım.
Bir futbolcunun hangi özelliği takım için önemlidir sence?
Az hızlı oku bence.
Mücadele ruhu, bireysel yetenekleri, arkadaş ruhu, tecrübesi, liderliği üstlenebilmesi, fiziksel güç ve dayanıklılığı bu değil. Liderlik üstlenebilmesi bu da değil, tecrübesi olabilir. Arkadaşlarla uyumu. Bence bu. Çünkü arkadaşlarla iyi arkadaşlar.
Olabilir. Ama bu arada sen en sonunda testin puanlarını söyleyelim.
He tamam. Ceza yapacağız. Ceza var değil mi? Bir teknik direktörü olmazsa olmaz ne olsa agresiflik, hırs, duygu, fiziksel beceri. Abi duygu olamaz, agresiflik de olamaz. Hırs. Bana göre.
Senin kafanın arkasında kalıyor. Nasıl şut değil? Gel.
Tamam.
İn aşağı oğlum.
Hırs işaretlemiş. Bir futbol takımı öne çıkan en büyük özelliği ne olmalıdır sence? Abi sen okusana.
Sistem oturmuş bir defans altyapı, antrenman, motivasyon, istikrar.
İstikrar.
Tamam.
Kaç kaldı? 6, 4.
Son olarak kendini iki kelimeyle tanımla istesek ne seçeriz?
Genç, enerjik, oturak, sakin, hırslı ve duygusal, çalışkan, inançlı, pozitif, net, lider.
Bunu ben sana olarak söyleyeyim. Çalışkan ve inançlı. İnançlı.
B.
Bence öyle. Çalışkansın yani şey olarak.
Aynen.
Zidane geldi.
Oo, Zidane. Oğlum önceki testte de bana olmuştu.
O.
Ve testin sonucu. Abim bir yanlış yaptı.
Evet arkadaşlar, benim bir yanlışım var. Kardeşimin iki yanlışı olduğu için bir tokat.
Ceza. Allahu Ekber. Kamera.
Burayı kapatalım.
Aynen, YouTube izin vermiyor. Abi YouTube'a paylaşacağız.
Evet.
Şu.
Şöyle ışığı da yakalım. Tam gözükelim.
Vuracak mı?
Evet.
Görecekler mi? Oğlum YouTube izin vermiyor.
Ne bir şey olmaz ama.
Kaliteyi düşürme.
Küfür ederken bir şey mi oldu? Merak ettim.
Evet.
Sen niye gözükmüyorsun? Ha.
Şuradan.
Oraya vuracağım. Evet arkadaşlar, bu sizin için.
Oo! Ve arkadaşlar
Ve testimizin sonucunu da söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25.
20 30 31 32 33
Ben 34 puanla, kardeşim de 33 puanla. Saymaya gerek yok. Senin iki yanlış yaptın.
<coughs> biliyorum.
O zaman arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın.
Videomuzu sizlere
Sizleri seviyoruz.
bay bay.